Merhaba arkadaşlar. B G ile matematiğe hoş geldiniz. Ee, mutlak değerli fonksiyonların grafikleri biliyorsunuz sorundur genelde. Karıştırır öğrenciler. Şimdi onunla ilgili birkaç örnek vereceğim. Şimdi görüyorsunuz y eşittir fx fonksiyonumuz var. Bu fx fonksiyonumuzun bazı kısımları eksi tarafta, bazı kısımları artı tarafta. Tanım kümesinde x'lere baktığımızda bazıları sağ, bazıları sol tarafta. Fx'in mutlak değeri sorulduğunda bize fx'ler y ekseni üzerinde olduğundan onların negatif olduğu kısımlar alınmaz. Yani şu kısımlar atılır. Şu buraya simetrisini yukarıya katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle katlıyoruz. En son haline bakalım. Yeşille çizdiğim kısım artık benim mutlak değerli fonksiyonumun grafiğidir arkadaşlar. Yeni fonksiyonum üst tarafta. Çünkü neden? Bu her zaman y'si pozitif olan bir fonksiyondur. Şimdi ikinci kısım eğer mutlak değerin kenarlarında değil de x'in içinde mutlak değer olursa, f mutlak değer x olursa ne yapıyoruz? O zaman pozitif x'ler biliyorsunuz eksenin sağ tarafında, negatif x'ler de sol tarafında. Negatif x'ler de pozitif x'lerin görüntülerini alacağından sol tarafa düşen x'lerin, yani x'ler şurada, sol tarafına düşen negatif kısma düşen kısmını karalıyorum. Ve bunun yerine arkadaşlar sağ taraftakini kes kopyala yapıyorum bakın. Artık yeni grafiğim kırmızıyla gösterirsem buradan başlıyor. Şöyle geliyor. Şöyledir. Evet, şurası düz çizgi arkadaşlar. Yani bunun kopyalanmış hali.